Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım sana itiraf etmek istediği şeyler ne? Hemen şöyle alalım. Yorgunum diyor arkadaşlar. Çok stresliyim diyor. Çok gerginim diyor. Sanki bir yere varamıyorum, vardıramıyorum diyor. O yüklerim çok fazla diyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu gerçek anlamda bir kere özellikle mesela geçmişiniz yoksa bu kişinin gerçekten hayatında başka sorumlulukları ve sıkıntıları olabilir. Ailesine bakmak vesaire. Ve bunlarla ilgili sorumluluklarım da zaten çok ağır. Hani o yüzden işte ne bileyim ya aşka vakit ayıramıyorum der. Çok borcum var der, aşka vakit ayıramıyorum der. Sanki bir takım prangalar var ayağında gelmesini engelleyen. İlk itirafına baktığımız zaman arkadaşlar bu duyguyu, bu hisleri çok çok yoğun bir şekilde gerçek anlamda hissettiğini söyleyebiliriz. Yani sana gelmek istiyorum ama yüklerim ağır diyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir devam edelim bakalım. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Ay, nasıl söyleyeyim onu size ya? İnkar edemeyeceğim şeylerim var, sorumluluklarım var diyor arkadaşlar. Ya da işte inkar edemeyeceğim bir şekilde ayağımda prangalar var dediği, bunu görmezden gelemem, görmezden gelip sana gelemem dediği bir enerjide. Tabii ki bu özellikle geçmişiniz varsa aslında yüzleştiği hatalar olabilir, çektiği vicdan azabı olabilir ve bir uyanışla birlikte, çalar saatle birlikte arkadaşlar bir uyanışa geçmiştir. Bunun farkındadır. Düzeltmesinin artık çok zor olduğunu düşünüyordur ve yine gelemiyordur. Dolayısıyla gelemiyorum çünkü gerçekten zincirlendim diyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bakalım.
Bak sen benim hayalimsin diyor. Sana o, sana ulaşmak, seninle ilişkiye başlamak, barışmak benim hayalim. Sen benim tuttuğum bir dileğimsin. Ama bak burada yıldız gökyüzünde. Bu ise ne var? Ayağında, ayağından yere bir şekilde o şeytan kartıyla nedir? Prangalarla bağlanmıştır. Sanki ağırlıklar var, gelip yetişemiyorum dediği bir enerjide. Dediğim gibi özellikle geçmişiniz yoksa bu gerçekten hayat sorumlulukları ya da hayatındaki eksik onu bağlayan enerjilerle ilgilidir. E geçmişiniz varsa da zaten o geçmişle ilgili yüzleştiği vicdan azaplarıdır arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet, özellikle bak iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olma olasılığı yüksek. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani burada baktığınız zaman işte borcu olabilir, gerçekten birilerine maddi olarak bakmak durumunda olabilir, işi başka bir ülkededir, sana gelemiyordur, bu olabilir. Sorumlulukları gerçekten çok fazladır, işsizdir, iş bulması gerekiyor olabilir. Bir yandan böyle bir enerjisi var ama genel itibariyle sanki aslında ben şuradan şunu anlıyorum arkadaşlar. İlla parayla vesaire işle ilgili olmak zorunda değil. Genel itibariyle sanki hayatı onun böyle bir belli bir çerçeveye sıkışmış gibi belli sorumluluklar, yapması gerekenler, belki hayatını bir dikiş tutturamamıştır, kaç yaşına gelmiştir. Onları öncelikle oturtmalıyımla ilgili sorumluluklar. Dolayısıyla bu enerjiler, bunlarla ilgili ya da beklentiler özellikle bu kişinin size gelmesini, gelmesi konusunda özellikle ağırlık yaptığını söyleyebiliriz. Ya da işte özellikle ayrılık yaşayanlar için de arkadaşlar vicdan azabından zaten bir uyanış yaşıyor. Kendine bir hayat kurmaya çalışırken ama ne o hayatı tam olarak kurabildiğini, ne size gelebildiğini, vicdan azabı yüzünden gelebildiğini bizlere anlatıyor olabilir karşınızdaki kişi. Hemen devam edelim şuradan.
Aa, gülüşünü özledim diyor bakın. Görüyor musunuz? Bu kişi bakın sizin yanınızda olmak, konuşmak, ona gülümsemeniz, sizi görmek, ne bileyim o gün işte varlığınızın bile hani onun etrafında olması, e, zaten küslük varsa barışıyor olmanız. Bunlarla ilgili hayalinin olduğunu, bakın bunları düşlediğini, bunları özlediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ama sanki tırnak içerisinde bir dikiş tutturamamışlık, bir başarısızlık ya da duygusu, vicdan azabı, bunlarla ilgili yüzleşmeler e, sanki yaşıyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Seni üzdüm, bunun farkındayım, nasıl karşına çıkabilirim? Ya da hayatta halletmem gereken bir takım şeyler var, bunları inkar edemem. Aileme bakmalıyım vesaire. Ama bütün bunlar arasında bakın gülüşünü özledim diyen bir enerjide. Şöyle koyalım şunu, göremeyeceksiniz ama devam edelim bakalım. Bakalım şöyle. Aa, tövbe tövbe. Arkadaşlar yıldız. Görüyor musunuz? Ben seni düşlüyorum diyor. Sen benim dualarımın ve dileklerimin karşılığısın diyor. Ne kadar sana ulaşamayacak gibi kendimi de hissetsem. Dünya, yıldız, bakın arkadaşlar seninle yeni sayfalar, yeni döngüler açmak istiyorum. Bu şeytan bağlayıcı enerjilerinden kurtulup sana gelmek istiyorum. Ortadaki o şeytan, o toksik enerjileri bir şekilde ortadan kaldırmak ve sana gelmek istiyorum. Bak, değnek konusunun çaprazında büyük arkana dünya var. Nasıl ağırlıktan yürüyemiyor? Bu ise sanki ferahlamış, hop şapkasını havaya atıyor. Burada ise şeytanın çaprazında yıldız var. Sanki şeytandan zincirleri kopmuş ve iyileşmiş bir enerji. Dolayısıyla seninle iyi olmak, hoş olmak, güzel olmak, sana ulaşmak benim hayalim, benim dileğim diyor arkadaşlar. Aramızdaki mesafeler bitsin, soğukluklar giderilsin, sana ulaşabileyim, seninle konuşabilelim. İşte e, anlatabildim mi? Dedim ya az önce, bakışıyorsak ilişkiye başlayalım e, ya da küslük aradan gitsin. Bak bu eğer olursa diyor, ben çok büyük bir rahatlama içerisinde olacağım diyor arkadaşlar aslında.
Evet, bakın burada e, bu aşkı ve bu aşkla ilgili doğru yaşamak ve ama bu yolculukla ilgili doğru adımları atabilmek istiyorum diyor. Yanlış yapmak istemiyorum. Yani var olan işte o toksik enerjileri temizleyebilmek ve sana gelmek istiyorum. Ve bu doğru kararlarım doğru olsun ve bu kararlar neticesinde de birlikte olalım, aradaki soğukluklar iler, geçsin. Bunu ben istiyorum diyor. Özellikle mesela geçmişi olanlar arkadaşlar. Bu geçmişte hata yaptım, şimdi doğru yoldan yürümek istiyorum diyor. Hatalarımı telafi etmek istiyorum diyor. Geçmişiniz yoksa da bir şekilde bu hayatımdaki aslında sıkıntılardan kurtulup sana gelen yola çıkabilmek ve aradaki mesafeleri kapatmak istiyorum. Çünkü bunlarla daha fazla oyalanarak gittiğim yolun aslında doğru yol olmadığının ben de farkındayım dediği sanki bir enerjide arkadaşlar. Bakın birlikte bir işbirliği içerisinde olduğumuz, işte aramızda bir uzlaşının olduğu, alma verme dengesinin olduğu, dediğim gibi işte bak soğuklukların kalktığı, bir ortaklaşa enerjinin aramızda oluştuğu bir durum içerisinde olmak. Hatta bunun içinde tabii ki doğru olanı bu sefer <clears throat> yapmak istiyorum dediği bir enerjide. Ay bakar mısınız? Sevgi ne demekti? Sadece seviyor olmak değil, emekti. Görüyor musunuz? Ve ay bu kadar olabilir. Ben yeterince emek veremedim. Şimdi burada birçoğunuz için dediğim gibi arkadaşlar ya başlamadan biten ya bitmiş bir ilişki var. Zaten geçmişte ne demiştim? Doğru yoldan gitmedim. Şimdi doğru yoldan gitmek istiyorum. Ve aramızdaki mesafeler bitsin istiyorum. Bakın bu sefer bu ilişkiyle ilgili aslında emek verebilmek, yanlış olmayan yolu seçmek, doğru yolda bu ilişkini, bu ilişkiyi oldurabilmeyi ben de istiyorum e, dediği bir enerjide. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da arkadaşlar, işte dedim ya, onu bağlayan enerjiler, işi, gücü, borçları, onlar yüzünden buraya emek veremediğinin farkında ama aslında doğru olan enerjinin buraya emek vermek ve sizi kaçırmamak gerektiğinin de aslında farkında. Çünkü bu soğukluğun yürüm devam etmesini değil, mesafelerin kapanmasını isteyen bir enerjide arkadaşlar. Şuradan da alalım, şöyle bakalım. Ay ters mi? Ters mi tutuyorum kartları? Bekliyorum diyor. Bir işaret bekliyorum. Şu konularla ilgili rahatlamayı bekliyorum. Küs olanlar için yumuşadığını görmeyi bekliyorum. Kafamı toparlamakla ilgili. Ama inan ben de tedirgin bir beklenti içerisindeyim diyor. Ben de aslında meyvelerin olgunlaşmasını istiyorum diyor. Asa ikilisi kartıyla birlikte Önemli bir yol ayrımındayım. Bak burada doğru yol vardı hatırlarsan. Ben o yola çıkacağım, sana gelen yola, ama burayla ilgili bir işaret bekliyorum bu yola çıkmadan önce. Ama senin yoluna gelmek inan benim bak hedefim diyor bu yol ayrımındayken arkadaşlar. Evet, şimdi burada birazcık kaybetmekten korktuğunu aslında bize anlatıyor arkadaşlar. Yani evet farkındayım, bencil davranıyorum diyor. Yani mesela atıyorum, keşke ben adım atmadan sen bana gelsen. Keşke tamam ya sen işini gücünü hallet, ben seni biraz daha beklerim desen. Keşke evet ben hatalıydım ama ben seni affediyorumu bir görebilsem. Yani ne sana gelebiliyorum ama bir yandan da seni istiyorum dediği bir enerjide. Ama burada sanki e, o işareti beklemek, yani o işareti beklemeden harekete geçememek gibi tırnak içerisinde belki de kendine göre bir bencilliği olduğunu da bizlere anlatıyor arkadaşlar. İşte sen bana gülmezsen ben nasıl gelebilirim ki? Bakın bencilce. Halbuki elini taşın altına koysana, hareket etsene. Anlatabildim mi? Böyle bir aslında enerjide arkadaşlar. Ama bekliyorum diyor birlikte olmayı. Evet, yani sanki şu an için aranızda bir kapanış var. Hiç başlamadıysa da yine zaten başlamamış bir ilişkinin, yani kafadan zaten e, koyulan sınırları bize anlatır arkadaşlar. Kapılar kapalı diyor. E, ben de bunu aa, kendime böyle yüzde yüz ortaya atacak e, şey de yok, cesaret de yok diyor. O yüzden de aslında bu kapalı kapıların açılmasını istiyorum ama gidiyorum kapıyı da tıklamıyorum, farkındayım diyor arkadaşlar. Burada bir şeyin olmasını dediğim gibi bekliyorum diyor. Kimileri sizden bir sinyal bekler, kimileri o yükleriyle ilgili bir kurtuluşu bekler. Böyle bir durumda gibi. Bakın seninle kavuştuğumuz bir anı hayal ediyorum diyor arkadaşlar. Özellikle ama eğer senin hayatında biri varsa ondan ayrılmanı bekliyor olabilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, önce oradan ayrılacaksın ki sonra o birlikte olabilin. Ama bunun için Aa, ben buradayım beni seç, hani cesaretini göstermiyor, araya girmiyor. Öyle bir enerji olabilir arkadaşlar. Eğer onun hayatında biri varsa e, o yük de, özellikle yüke de aslında sebep olan, bir yandan onu e, kendisi de bırakamıyor olabilir. Atıyorum karşıdaki kişiyi ben senden ayrılmak istiyorum da diyemiyor olabilir. Ama siz de kaybetmek istemiyor olabilir. Böyle bir istisnayı sizde ya da onda <clears throat> arada Üçüncü kişilerin olduğu durumlarda olabilir. Hemen onu bir dipnot olarak söyleyeyim arkadaşlar. Ama genel itibariyle evet senin olmak istiyorum ama farkındayım. Fedakarlık yapmıyorum. Bak tılsım sekizlisinden bir önceki kart tılsım yedilisidir. Tılsım sekizlisi emek vermektir. Burada da aslında bakın emek vermesi gerektiğinin çok iyi farkında olduğunu bize söylüyordu. Bu kişi bu ilişkiyle ilgili dediğim gibi elimi taşın altına koymadan önce bir şeylerin olmasını, ortaya çıkmasını bekliyorum dediği bir beklemede arkadaşlar. Evet, aslında sana bir sürprizim var, tamam mı? Yani sana bir sürprizle gelmekle ilgili bir niyetim var. Bu duyguların açılmasıdır, özürdür vesairedir. Belki parası yoktur, para biriktirmeyi bekliyor olabilir. Gerçek anlamda bir hediyeyi de anlatıyor olabilir bize bu. Dolayısıyla arkadaşlar aslında bir yandan da size bir hediye, bir sürprizle evet bir gelme isteği varken dediğim gibi bunun yapabilmesi için gidip o kapalı kapıyı tıklaması lazım. İşte onu yapmıyor, ayağına gelmesini bir nevi sanki bekliyor gibi arkadaşlar. Wow. Yani bu kişi nasıl bir şey kafa yapısı var biliyor musunuz arkadaşlar? Özellikle zaten geçmiş olanlar için beni zaten istemeyeceğini artık biliyorum. Vicdan azabıyla şu an için yüzleşiyorum. Tamam mı? Ve sanki buna kendine inandırmaya çalışıyor. O seni istemez artık. Bak beklemekten kendini alamıyor ama bir yandan da saçmalama, nereye gidiyorsun? O seni artık istemez ki. Böyle bir bakış açısı var kafasında. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da arkadaşlar o işte hayattaki diğer yükleri, borçları artık neyse yine bunlar yüzünden kafadan şu an için size gelememenin hüznünü yaşayan ama önce oraları halletmeliyim diyen bir enerjide arkadaşlar. Bu kaçınılmaz. Buralara bir halletmem, düzeltmem gerekiyor diyen bir enerjide. Ama diyor ki sen benim için milyonda bir karşıma çıkabilecek birisin. Senin gibisi bulunmaz. Bir daha zaten işte ya da yani işte çok güzelsin, çok yakışıklısın ya da seni unutamıyorum. Ama bunu kafadan kaybettiğimi hissediyorum dediği bir enerjide ya da hataları yüzünden. Ama yok yani senin yerini hiçbir şey tutmuyor. Burada sorumluluklarım mı var? Onları yaparken seni düşünüyorum. Ya da geçmişimiz var, vicdanla yüzleşirken neyi kaybettiğimi çok iyi farkına varıyorum. Böyle bir e, mesajı var arkadaşlar.
Bakın çok büyük bir tutku, çok büyük bir arzu, bir ten uyumu diyebiliriz. Aynı zamanda bunu arkadaşlar, bu tutkuyu hiçbir şekilde kimseyle, hiçbir şeyde hissetmiyorum diyor karşınızdaki kişi. Ama dediğim gibi sanki olmayacak ya da zaten kafadan kaybettim gözüyle bakıyorum diyor. Bakar mısınız? İkidir değnek onlusu kartı geliyor. Bir yüklerimden kurtulup sana gelmek istiyorum diyor. İşte vicdan azabım, sana gelip özür dileyip oh üstümden bunu atabilmek istiyorum ve birlikte olalım istiyor. İstiyorum diyor. dokuz ve on sayıları da özellikle önemli arkadaşlar. Anlatabildim mi? Keşke ne kadar atıyorum pişman olduğumu ve uyanışla birlikte nelerle yüzleştiğimi, vicdan azabıyla nasıl yüzleştiğimi sana anlatıp rahatlayabilsem diyor. Bu yükü üstünden atabilsem diyor. Geçmişiniz mi yok? Keşke o yükleri, o şeytanı, o zincirleri atabilsem de sana gelebilsem ama bir mücadelem var diyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çünkü ben artık güne seninle uyanmak istiyorum diyor. Görüyor musunuz? Yani bu değnek onlusu artık her neyse arkadaşlar, onun aradan kalkmasını e, ya da işte vicdan azabıysa size gelip özür dilemeyi, rahatlamayı bu kişi zannettiğinizden çok daha fazla istiyor. Anlatabildim mi? Ben artık güne seninle uyanmak istiyorum. Görüyor musunuz? Yani bu mesafeler vesaire ve soğukluk bakın o da hiç hoşnut değil aslında arkadaşlar. Umursamıyor mu acaba? Hayır, umursuyor. Evet ve ne kadar umursadığını şu an için bakın sandığa kapatmış, üstüne oturmuş bir şekilde evet saklıyor, göstermemeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Kupa üçlüsü bakın ikidir, yine kendini tekrar eden bir kart. Ne kadar birlikte olmak istediğini, ne kadar kavuşmayı aslında arzuladığını, işte o sabah seninle uyanmak istiyorum durumuyla ilgili bunu ne kadar hayal ettiğini şu an için bakın gizlemeyi tercih ettiği, daha doğrusu uyguladığı, tercih etmese bile uyguladığı bir enerjide arkadaşlar. Ama o sandığın içinde bakın kupa üçlüsü var. Ve seni unutmak için de bu arada içki içme alışkanlığı varsa kendimi içkiye verdim diyenler olabilir. Arkadaşlarla geziyoruz, tozuyoruz, ben çok eğleniyor gözüküyorum ama içime neler atıyorum kimse bilmiyor diyor olabilir. Anlatabildim mi? Yani bu kafasını dağıtmak adına özellikle ee, ve duygularını bir şekilde bir baskılamak, anlat, eğlence, içki, gezme, tozma. Evet, bu tarz enerjilerdeyim. Kendimi bunlara veriyorum. Olabildiğince kafa dağıtıcı ama aslında o sandığın içerisine seni sakladım diyor arkadaşlar.
Aslında bir nevi bu aşkı ya da kendini aslında feda ediyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani işte pişman gelmek mi istiyor? Gelemeyerek yani aslında bu aşkı feda ediyor. Aslında sizinle ne kadar birlikte olma isteğinin peşinden gitmeyerek aslında bir nevi feda ediyor. Ya da işte hiçbir şekilde geçmişiniz yok, işte sorumluluklarıydı vesaireydi. Aslında şu an için bu ilişkiyi feda ediyor. Ama unutmayın, bunun adı bir fedakarlık. Yani istemiyor olsa bile şu an için yapması gerektiği şey olduğuna inanıyor. Vazgeçmesi gereken enerjinin bu duygular olması gerektiğine inanıyor. Hiç hoşuna gitmese bile. Yani dediğim gibi aslında sizinle birlikte olamamak onun için de aslında bir fedakarlık arkadaşlar. Bakın birlik içerisinde, ya diyorum ya arkadaşlar, küçük bir kısmına gerçekten bu kişinin başka biriyle ilişkisi olabilir ve o yüzden bu ilişkiyi feda ediyor olabilir. Oradaki yükler onu anlatıyor olabilir. Belki ailesinin yine sorumluluğu, ailesine maddi olarak bakması, ailesini belki de gelenekler olarak karşı çıkamaması, sizi, sizi seçtiğini söyleyememesi, bütün bunlar yine aynı şekilde bu enerjiye kurban ediliyor olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle bakacak olursak, yani şu anda bu kişi sanki işte belli kalıpları, belli öğrendikleri, hayatında ya da işte yüzleştiği aslında geçmiş olanlar için vicdan azapları, bunlar arasında sıkışmış ve bunlara aslında ilişkiyi, duygularını feda eden ve bunu başka şeylerle unutmaya, uyuşturmaya çalışan da bir enerjide gibi, içine atmış bir enerjide gibi arkadaşlar. Bakar mısın? Ama diyor ki sen hep gül diyor. Sen benim için çünkü çok özelsin diyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani sizi bir kere zaten yine geçmişi olanlar için e, ne denir ona? Zaten sizi üzdüğüne bin pişman, tamam mı? Çok büyük derslerden, sınavlardan geçiyor. Ama dediğim gibi bu sınavlardan geçip de gelmek yerine bu sınavları adeta bir ım, ilişkiyi kurban etme aracı olarak kullanıyor. Yani şöyle düşünün. Sana bir daha bakar mı o? Al çıkardığın ders. Ben hatalıydım. Ben şöyle yaptım. Ben böyle yaptım. Şimdi onu unutmaktan başka, yani duygularımı feda etmekten başka yapacak bir şey yok. Ya da işte yasak ilişkisi varsa zaten oradaki birlik. Ya da işte aile ise oradaki birlik. E, anlatabildim mi? E, ya da işte onu bağlayan belki de işte borçlar vesaire neyse artık e, yükler. Sonuçta bir şeyle birlik içerisinde gibi anlamında arkadaşlar, anlayın bunu. Bunlar yüzünden evet gelemiyorum ama sen hep gülümse diyor.
Şuradan şöyle alalım. Kupa kraliçesi. Şöyle koyarsak nasıl oluyor? Ucundan sığıyor, evet. Ay bakar mısınız? Büyük arkana güneş. Yani aslında istediğim bak, seninle bu duyguların serbest bir şekilde yaşandığı, romantik hislerin paylaşıldığı, gerçek ve samimi hislerimi sana sunabildiğim, işte barışabildiğimiz ilişkiye başlayabildiğimiz bir güneş, bir mutluluk enerjisine. Bak birileriyle belki kafa dağıtıyorum ama bak burada da kadeh kaldırıyorlar. Burada da yine üç kişi dans ediyor, görüyor musun? Aslında bunu seninle bak görüyor musun? Yaşamak istediğim, e, istediğimi sana söylemek isterim diyen bakın bir itirafı var. Yani çünkü neydi? Sen zaten milyonda birdin. Zaten senin yerine aileymiş bilmem neymiş zaten tutmuyor. Arkadaşlar vesaire hiçbir ya da flört tutmuyor. Ben aslında seninle birlikte bakın bu güneş enerjisine ulaşabilmek istiyorum diyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Duyguların karşılıklı paylaşım içerisinde olduğu, birbirinize ait olduğunuz, iki tarafın birbirini sevdiği, iki tarafın birbirine açıldığı, barıştığınız ilişkiye başladığınız, yüzlerinizin birbirine dönük olduğu bir enerjiyi, bir duyguyu yaşamak istediğini anlatıyor arkadaşlar. Bakın ne dedim? Yüzünüzün birbirine dönük olduğu bir şey yaşamak istiyor. Bakın karşılıklı. Sınırların ortadan kalktığı, soğuklukların giderildiği, soğuklukların güneşin etkisiyle buzların eridiği, sınırların kalktığı bir enerjide seninle olabilmek istiyorum diyor. Keşke bir mucize olsa, bir büyücü enerjisiyle biz seninle bakın bir güneş enerjisine ulaşabilsek. Görüyor musun? Oldurabilsek, bu ilişki olsa, yürüse, başlasa, sorunlar ortadan kalksa, bir mucize olsa. Bunu çok istiyorum diyen bir itirafı var.
Ay bakar mısınız? Bak şimdi bak bak bak. Dur. Şöyle göstereceğim arkadaşlar size. Bir gün yine bir yerlerde karşılaşacağımızı hissediyorum. Ne dedim? Yüz yüze karşılıklı bakmak dedim. Sınırların ortadan kalktığı bu dansı ve kutlamayı seninle yapmak istiyorum. Bir mucize olsa da bir gün bir yerlerde karşılaşsak. Tabii ki buradaki karşılaşma kelimesi gerçek anlamını teşkil edebileceği gibi, yani hiçbir şekilde e, aynı ortamda bulunmak vesaire durumunuz yoksa arkadaşlar tabii ki bize bunu anlatabileceği gibi. Ama gün sonunda aslında karşılıklı birbirinize baktığınız, ilişkiye başladığınız, işte küsseniz barıştığınız, karşılıklı bir sohbet içerisinde olduğunuz bir mucize olsa keşke. Bunu sağlayacak bir mucize olsa da bunları, bu duyguları bak doyasıya yaşayabilsek dediği bir mesajı var arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.